Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yasin suresinin 22. ayetindeyiz. Hadi gelin buradaki tecvidleri beraber çözelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma derken vav harfi ince bir harf. Dudaklarımızı öne doğru toplayıp o şekilde çıkarıyoruz. Ve ma derken yanında harfi metten yani uzatma harflerine elif geldi. Meddi tabiidir ve bir elif miktarı yani bir parmağımızı indirip kaldırıncaya kadar uzatıyoruz. Mim harfi ince bir harf. Ve maliye la e derken buradaki tecvid kuralı meddi munfasıldır. Harfi metten yani uzatma harflerinden elif var. Üzerinde uzatma işareti geldi. Ondan sonra da uzun hemze gelmiştir. İkisi ayrı kelimelerde olduğu için meddi munfasıldır ve lam harfini eğer yavaş okuyorsak 4 elif miktarı yani 4 parmağımızı indirip kaldırıncaya kadar uzatıyoruz. Lam harfi ince. La e'budüllezi derken lamda şedde var. Tecvid kuralı idgam misleyn bila gunnedir. Şedde hangi harfin üzerinde gelirse o harfi iki kere okutur. Z derken harfi metten yani uzatma harflerinden Y var. Meddi tabiidir. Bir elif miktar uzatılır. Zel harfi aynı zamanda ince ve peltek okunur. Fedarani derken T harfi kalındır. Da kalın bir şekilde çıkarıyoruz. Ra harfi hükmü Ra'dır. Harekesi üstün olduğu için kalın okunur. Ra, ni derken meddi tabiidir. Bir elif miktarı uzatılır. Fedarani ve ileyhi derken burada he zamiri geldi. He zamirinin uzatılıp uzatılmaması gerektiğini kendinden önceki harfin harekesi belirliyor. Buradaki he zamirinden önceki harf cezimli olduğu için he zamiri uzatılmaz. Ve ileyhi turcaun dedik ve durak geldiği için son harfte cezim varmış gibi durduk. Ra harfi hükmü ra'dır. Cezimli olarak gelmiştir. Kendinden önceki harfin harekesine bakılır. Kendinden önceki harfin harekesi ötre olduğu için ra kalın okunur. Burası medde arızdır. Harfi metten yani uzatma harflerinden vav var. Son harfimiz harekeli ama durak geldiği için bir cezim varmış gibi durduk. Yani sebep metten sukunu arızdır. Medde arızdır ve eğer yavaş okuyorsak 4 elif miktarı uzatılarak durulur. Hadi gelin arkadaşlarım bu ayeti tekrar okuyalım. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ liye lâ E'budullezî fedarani ve ileyhi turcaun. Sadakallahul azim. Arkadaşlarım, böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Videolarımı beğenirseniz ve paylaşırsanız, bir de beni takip ederseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.